Evet, ses açık herhalde. Evet, sevgili vakıf ve dernek başkanlarımız, saygıdeğer basın mensupları, sizleri sevgi ve muhabbetle selamlıyor. Bu yıl on altıncısını gerçekleştireceğimiz Sevgide Buluşalım lansman programımıza hoş geldiniz diyorum. Her yıl Cem Vakfı ve ilimizde bulunan ilgili derneklerle ortaklaşa düzenlediğimiz etkinliğimizde amacımız Alevi kardeşlerimizle bağımızı, birbirimizi anlama üzerine kurarak birlikteliğimizi pekiştirmektir. Alevisiyle, Sünnisiyle adeta bir mermer blok gibi tek ve bütün olan milletimizin birbirine olan gönül bağını bir kez daha buradan bütün dünyaya duyuruyoruz. Muharrem ayı ve Muharrem'in onuncu günü olan Aşure günü, İslam dünyası için dini, tarihi ve kültürel açıdan büyük önem taşıyor. Dünyanın hangi bölgesinde olursa olsun Kerbela olayı tüm Müslümanların akıllarından çıkmayacak bir iz, bir uyarıdır. Muharrem ayındaki bu geleneğimiz Alevi Sünni bütün Müslümanların kardeşliğinin bir göstergesidir. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Büyükakın öncülüğünde bu amaçla devam eden e, Sevgide Buluşalım etkinlikleri gelenekselleşerek kentimizin kültür ve inanç hayatına çok büyük bir değer katmıştır. Horasan'dan Anadolu'ya uzanan Alevi Bektaşi geleneği ve kültürü bizim öz malımızdır. Müslüman Türk toplumunun çok önemli bir inanç sistemidir. Burada Alevi Bektaşi kültürümüzü bilmeyenlere de tanıtıyoruz aynı zamanda. Alevisiyle, Sünnisiyle bir ve bütün olduğumuzu dosta düşmana haykırıyoruz. Bizi bölmek, yurdumuzu yeniden işgal etmek isteyenlere karşı dur diyoruz. İşte Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin bu yıl on altıncısını gerçekleştireceği Sevgide Buluşalım etkinliği bu nedenle çok önemlidir. Biz üst yönetim olarak da bu etkinliği çok çok önemsiyoruz. Bütün Alevi, Bektaşi, Caferi ve Sünni kardeşlerimizi, hemşerilerimizi fitnecilere fırsat vermeden her zaman el ve gönül birliği içerisinde hareket etmeye davet ediyoruz. Gelin canlar bir olalım diyoruz.
Kentin kültür ve inanç hayatına önemli katkı sunan Sevgide Buluşalım etkinliği Cem Vakfı'nın katkılarıyla gerçekleşecek. Bu programa destek veren Cem Vakfı Gebze Kültür Evi, Darıca Anadolu Kültür Derneği, Gebze Hacı Bektaş Cem Evi, Çayırova Abdal Musa Cem Evi, Derince İmam Hüseyin Cem Evi, Hacı Bektaş Körfez Şubesi, Hacı Bektaş Derince Şubesi, Hacı Bektaş Gültepe Şubesi, yine Hacı Bektaş İzmit Şubesi, Cem Vakfı Derince Şubesi ve Bayraktar Mahallesi, Mecidiye Mahallesi ve Balören Mahallesi muhtarlıklarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Programımız açılış ve saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayacak. Protokol ve dernek üyelerinin konuşmalarının ardından Sercan Direk'in takdimleriyle sanatçılar Cengiz Özkan, Ender Balkır ve Özge Çam can, canlarla buluşacak ve en güzel deyişleri seslendirecekler. Pandemi koşulları nedeniyle geçtiğimiz yılki Sevgide Buluşalım etkinliğini ilk kez açık havada Seka Park Uçurtma Tepesi'nin önünde gerçekleştirmiştik. Bu senede on altısını, on altıncısını gerçekleştireceğimiz etkinlik yirmi Ağustos Cumartesi günü saat yirmi otuzda yine Seka Park Uçurtma Tepesi'nin önünde yapılacak. Açık havada ve birlik beraberlik deyişleriyle can bulacak olan etkinliğimiz bu özelliği ile yine yıllarca unutulmayacak inşallah. Etkinliğin sonunda vatandaşlarımıza aşure ikramında bulunacağız. Gönül dünyamıza hitap eden bu ve benzeri organizasyonların hedefine ulaştığını görüyoruz. Aramızda sevgi ve dostluğu pekiştirdiğine inanıyoruz. Ben e, sözlerime son verirken teşrifleriniz nedeniyle hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diliyorum ve sözü İrfan Bey'e bırakıyorum. Buyurun İrfan Bey.
Teşekkür ediyorum. Sevgili canlar, bugün on yedi Ağustos e, Kocaeli depreminin yıl dönümü. Ebediyete intikal etmiş tüm canlarımızın devirleri daim olsun. Mekanları cennet olsun. E, sevgide buluşalım. on altıncı on altıncı sevgide buluşalım etkinliğini düzenlerken Bu barışa, sevgiye, dostluğa, kardeşliğe gerçekten ihtiyacımız var. Sevgiyi önce evde başlatacağız. Önce kendimizle barışık olacağız. Sonra evde başlatacağız. Yapacağız. Bunu Kocaeli yaptı. Sevgide buluşalımla tüm canlarımızı bir araya getirmeyi başardı. on altı yıldır hiçbir e, sıkıntı yaşamadan, eksiklik yaşamadan etkinliğimizi devam ettiriyoruz. Vereyim. Biz burada Kocaeli Cemevleri platformunu kurarken e, değişik düşüncede olan insanların başarılı olamayacağı, bir araya gelemeyeceği söylendi. Oysa bugün çok güzel bir e, Cemevleri platformumuz var. Değişik vakıf ve derneklere bağlı olan. Bizler örnek alarak bugün Türkiye'nin her tarafında adı değişik de olsa Temsilciler Meclisi, Alevi Güç Birliği, Canlar Buluşması adı altında e, bizim benzerimiz olan çok şeyler kuruldu, yani şeyler, e, kurumlar kuruldu. Sevgide Buluşalım da Türkiye'nin her tarafına yayılması dileğiyle emeği geçen başta Kocaeli Büyükşehir Belediye'mize <clears throat> affedersiniz, e, Cemevleri platformuna destek veren halkımıza, katılım sağlayan tüm canlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Hak hizmetlerini kabul etsin. Bu birlikteliğimizin devamını diliyorum.
İnşallah.
Ee, biz birbirimize barışık olmazsak hiç kimse bizimle barışık olmaz. Dostluğu, barışı kendi aramızda pekiştirmemiz gerekiyor. İnadına sevgi diyoruz, inadına barış diyoruz, inadına sevgide buluşalım diyoruz. Gelin canlar sevgide buluşalım. Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Bitiriyoruz başkanım.
Bitiriyor muyuz?
Evet. Soru varsa alabiliriz basın mensuplarımızdan. Yok sanırım. Bir hatıra fotoğrafı alacağız Sayın Başkanım, ayakta mümkünse. E, basın toplantısını böylelikle bitireceğiz inşallah. Buyurun.
Ağzınıza sağlık.